Komik Adam'dan herkese selamlar. Yeni bir çizgi roman incelemesiyle karşınızdayım. Bugün sizlerle Identity Crisis yani Kimlik Buhranı cildini inceleyeceğiz. Umarım video sizin için faydalı olur. İyi seyirler. Bir DC çizgi romanı olan Identity Crisis yani Kimlik Buhranı 2004 yılında 7 sayılık bir mini seri olarak DC Comics'ten çıktı. Yazarı daha çok roman türünde ön plana çıkan Brian Meltzer ve çizeri ise Rags Morales. Açıkçası ben hem Brian Meltzer hem de Rags Morales'in bir işine şahit olmadım. Hani belki kıyıdan köşeden gözüme çarpmıştır ama yani Türkçe olarak daha önce başka bir eser basıldığını sanmıyorum. İkisinin de hem beraber olduğu hem ayrı olduğu ciltler olarak. Cildimiz Goodreads üzerinden de 21.000'den fazla oyla 5 üzerinden 4.05 almış. Ben de yaklaşık bu ortalamaya uydum ve 5 üzerinden 4 puan verdim. Sebeplerini zaten inceleme boyunca anlayacaksınızdır. Eser hakkında genel bir bilgi verdikten sonra biraz Türkçe baskımızdan bahsedelim. Çizgi düşlerden yaklaşık bir 2-3 ay önce kadar çıktı. Bendeki bu sert kapak özel edisyonu. Aynı zamanda bir standart sert kapağı var. Ona şu an için çizgi düşler varyantı diye isimlendirmişler ama bir de paralel evren için çıkan paralel evren varyantı vardı. Ben açıkçası başlık olmadığı için o standart beyaz sert kapağı sevmedim. Ya aşırı boş gözüküyordu. Aslında bununla paralel evrendeki sert kapak versiyonu arasında biraz kaldım. Çünkü o da güzeldi. Onda işte Batman, Superman vardı. Daha dramatik bir kapaktı. Fakat sonradan bu kapaktaki karakterlerin bu cilde daha uygun olduğunu düşündüğüm için bu kapağı tercih ettim. 248 sayfalık bir cilt. Özel edisyon olduğu için yani karton kapaklısından ekstra içeriği var. 16 sayfa kadar bir ekstra içerik var. Bu ekstra içerikte de yazar ve çizerin bu eseri oluştururken hani ne düşündüklerini, neden yola çıktıklarını anlatan yarı konuşma, yarı röportaj tarzı bir kısım. Ben okurken keyif aldım açıkçası. Çünkü hakikaten sizi esere daha da bağlıyor. Yani sırf bu metinler için, özel içerik için, 16 sayfa için bu alınır mı? Yani pek sanmıyorum. Bütçeniz el vermiyorsa tabii ki karton kapaklısına yönelebilirsiniz. Bu çizgi roman çıktığı zaman maalesef fiyatlar daha da pahalandığı bir sırada çıktı. Yani zaten pahalıydı, gitgide pahalanıyordu ama bu çizgi roman bir anda bu elindeki sert kapağı 400 liraya çıkınca, ki o zaman da hani şu ana göre normal geliyor bu fiyat belki ama 2-3 ay öncesinde bir zıplama yapıldı bu çizgi romanla. Dolayısıyla herkes sitem etti. Sitemin sebebi aslında şuydu, hani tamam özel edisyon basılıyor, ciltli basılıyor, sert kapak basılıyor ama içerisi maalesef hamur kağıt.
Ben açıkçası bu yönden eleştirdim çizgi düşleri. Bundan hemen birkaç hafta sonra Scarlet Witch çıkarttılar mesela. O da hemen hemen bunun kadar kalın bir cilt. Belki daha fazla, bilemiyorum. Ama o kuşa baskılı çıktı ve 600 lira çıktı. Bunun normal standart karton kapaklı baskısı da haliyle hamur kağıt. Ona bir şey demiyorum. O piyasa ürünü olduğu için yani herkesin ulaşabilmesi adına hamur kağıda basılabilir ki kaldı ki onun da etiket fiyatı 220 lira. Ve şunu da söyleyeyim. Yani bu cildi bu şekilde alıyorsunuz ve gördüğünüz gibi üstünde hiçbir şekilde başlık yazmıyor. İşte yayın evi yazmıyor, yazar çizer yazmıyor. Bu da bana saçma geldi. En dışta şömiz olsaydı yine Eternals'ta yaptıkları gibi hani şömiz boş kalabilirdi ama yani şömizin kaybolma ihtimali var fakat bu sert kapak ciltle bütünleşik olduğu için en azından bunda bir isim yazmalıydı. Bilmiyorum yani çizgi düşler bunu biraz gümbürtüye getirdi. Muhtemelen onlar da rahatsız. Hem bu fiyata çıkmasından hem de nispeten eksik basılmasından. Kaldı ki ikinci, üçüncü sayıda mı bir yerde bir balonlama hatası da var aslında. Balonlar panellerden taşmış ya da kesik kalmış. Şu an denk gelir mi bilmiyorum ama denk gelse de size ekrandan gösterebilir miyim bilmiyorum ama şurada biraz kendini belli ediyor ama bundan daha kötüleri de var. Yani baskı hakkında diyeceklerim böyleydi benim. Geçelim çizgi romanın konusuna. Tabii ki de spoiler vermeden genel hatlarıyla size hikaye anlatacağım. Identity Crisis, kimlik buhranı bir çeşit dedektiflik hikayesi. Yani tam dedektiflik özelliklerini yansıtması da bir çeşit katil kim hikayesi aslında. Tabii ki dedektiflik hikayesi deyince insan bir Batman'i aramıyor değil ama bu çizgi romanda Batman tahmin edeceğiniz kadar ön planda değil. Onlara da değineceğim. DC'de Elongated Man adında bir tane Justice League üyesi karakter var. Yani bu karakteri pek bilmeyebilirsiniz. Ben de aşırı hakim değilim. Sadece ismen biliyordum. Kendisi işte Marvel'daki Fantastic, Mr. Fantastic ya da işte yine DC'deki Plastic Man gibi işte elastik bir karakter. Yani eli kolu bacağı her yeri uzuyor. Bu karakter karısını kaybediyor. Zaten ilk sayıda oluyor bu. Ama bu arada spoiler değil, kitabın zaten arkasında yazıyor bu. Yani olayların girişi bu şekilde başlıyor. Çok önemli değil onun karısı. Bu tabii Justice League üyelerini sarsıyor. Justice League üyeleri de hani bir anda katil kim diye işte araştırmaya koyuluyor. Önemli Justice League üyelerinden Batman, Superman, Wonder Woman gibi yani belki de Justice League'in kurucusu diyebileceğimiz ya da en popüler karakterleri diyebileceğimiz bu üçlüyü az çok görüyoruz ama aşırı yoğun görmüyoruz. Batman'i de aynı şekilde aşırı yoğun görmüyoruz. Batman nihayetinde katilin kim olduğunu buluyor, bu cinayeti çözüyor ama hani bu size Batman okutturabilecek bir çizgi roman değil. Bu sadece yani Batman'in gerçekten hakikaten dedektif olduğunu size anlatıyor ama bunu çok detaylı anlatmıyor. Hikayemizin önemli karakterleri kapakta da görüleceği gibi İşte Black Canary, Zatanna, Hawkman, şurada <laughs> küçük olduğu için gözükmüyor, Atom. Yani Ant-Man tarzı ufak bir karakter. DC'nin Ant-Man'i diyebiliriz. Atom ve Oliver Queen yani Green Arrow var. Bu 5 karakter çok kritik bu ciltte. Daha sonra 7 kişiye çıkartırsak da onlardan biraz daha az kritik iki karakter var. Flash ve Green Lantern. Fakat buradaki Flash bizim ilk Flash diyebildiğimiz, daha doğrusu ilk Flash değil de en önemli Flash diye tabir ettiğimiz Barry Allen değil. Post-Crisis döneminde geçen bir cilt olduğu için burada Barry Allen yok. Onun yerine Wally West Flash. Aynı şekilde Hal Jordan da yine Green Lantern değil. Onun yerine de Kyle Rayner var. Bu 7 karakter, daha doğrusu 5 karakter, Flash ve Green Arrow'u çok saymazsak 5 karakter daha önce bir olay yaşamış ve bu olay üzerinden katilin kim olduğu ile ilgili bir çıkarım yapıyorlar. Genel hatlarıyla böyle bir hikaye var. Cildimizin ana hikayesi her ne kadar Elongated Man'in karısının ölümü olmuş olsa da yavaş yavaş ilerledikçe daha yan hikayeler olduğunu keşfedeceksiniz. Mesela Kaptan Boomerang da hani kötülerden biri olarak ciltte önemli bir yer kaplıyor. Onun dışında Monocle, Calculator gibi bir takım kötüler de yine ciltte kritik yer oynuyor. Fakat benim en çok sevdiğim Deathstroke'un olduğu sayıydı. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum ama gerçekten çok güzel bir aksiyon sahnesi var Deathstroke'un olduğu yerde. Orası benim çok hoşuma gitmişti. Muhtemelen okursanız sizin de seveceğiniz bir bölüm olacaktır. Tüm bunlar dışında DC dünyasındaki karakterler de var. Tim Drake önemli yer kaplıyor. İşte Nightwing var. Barbara Gordon Oracle olarak var. O zamanlar Batgirl değil. Mr. Miracle, Aquaman, Starfire ya da Martian Manhunter gibi birçok karakter de var. Ya bayağı fazla DC karakteri, bayağı fazla Justice League karakteri ve bir takım kötüler göreceksiniz. Adını sanını bilmediğiniz kötüler de göreceksiniz. Bunların hepsi cildin içinde var. Çizimlerden de bahsedecek olursam, dediğim gibi Amerikan Comics'lerde ben güncel bir Amerikan Comics'e şayet, özellikle 2000 sonrasıysa hamur kağıdı pek sevmiyorum maalesef ki. Bu da o şekilde basılmış. Yani artık diyecek hiçbir şeyim yok. Bununla ilgili zaten dediğim gibi canlı yayında sistemlerimizi de belli etmiştik. Çizim güzel. Rock Morales dediğim gibi pek çizimlerini bilmediğim bir artist ama hani genel olarak 2000'li yılların bu çizim tekniğini dışına pek çıkmamış. Yani alıp okuduğunuz zaman gözünüzü yormuyor, okuma zevkinizi kaçırmıyor. Yani fena bulmadığımı söyleyebilirim. Gayet iyiyim.
Paneller böyle geçişli, kimisi daha statik, hani dikey ya da yatay, kimisi daha karışık. Yani okuduğum diğer 2000'li yıllara ait çizgi romanlara benziyor. O yönden hani aşırı bayıldığımı söylemeyeceğim ama yani güzel, hikayeye hizmet ediyor. Yani birçok karakter olduğu için bunu çizmesi eminim zor olmuştur çizerin. Oldukça fazla dost, düşman, iyi ve kötü var. En sonunda da şu bahsettiğim kapak galerisi, eskizler ve yazar çizerin bu çizgi romanı yaparken neleri düşündüğü, nelerden esinlendiğini anlatan bir bölüm var. 16 sayfalık bölüm var. Sonuç bölümüne gelirsek Identity Crisis gerçekten Türkçe'ye basılması oldukça doğru seçim olan bir çizgi roman olmuş. Fakat baskı kalitesi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Dediğim gibi çıktığı zaman çok yüksek bir fiyata çıktı ve kuşe kağıda basılı çıkmadı. Bu herkes tarafından sistemle karşılandı ama şu an herhalde 400 lira sert kapak bir cilt için normal bir hale geldi. Çizgi roman güzel. DC evrenini seviyorsanız, Justice League seviyorsanız, yani dolu dolu iyi ya da kötü karakter görmek istiyorsanız bu çizgi romanı alıp okuyabilirsiniz. Çocuklara pek yönelik değil. Yani aşırı ağır sahneler, paneller yok ama yine de hani lise çağı ve üstü okuyuculara tavsiye ederim. One shot olarak alıp okunabilir. Tek handikapı şu, o kadar çok iyi ve kötü karakter var ki hani Google'lamadan edemiyorsunuz. Bu kimdir, nedir, ne değildir, güçleri nedir diye biraz araştırıp öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü yazar ya da çizer hani okuyucu acaba bu karakteri biliyor mu diye tabii ki de çıkartmıyor bunu. Var olan, inşa edilmiş bir DC evrenin üzerine eklenmiş bir tuğla bu sadece. Dolayısıyla bazı şeyleri bilmek gerekiyor. Onu da internetten kolayca okurken öğrenebilirsiniz. Umarım video sizin için bilgilendirici olmuştur. Sonraki incelemelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.